Telefonumuz varmış. Alo diyelim bakalım kim varmış. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Müslüm Yılmaz Bey kardeşim.
Aleykümselam Müslüm.
Hoş geldiniz yayına.
Hadi hocam, öncelikle programınızda kendi insanlarımızı, bu sıra gecesi ekibini, benim sevgili dostlarımı, abilerimi, kardeşlerimi misafir ettiniz.
Bizi
Aslında ben de orada aranızda olacaktım da dün aslında birkaç günün yorgunluğuydu. Dün epey bir vurdu yani, tavan yaptı, ateşimiz çıktı işte.
ya
Kasım kardeşim çok iyi biliyorlar, ona bildirdim zaten. Çok affınıza sığınıyorum, özür de diliyorum.
estağfurullah.
Böyle bir programda böyle güzel dostların, kaliteli saz ekipleri de dahil arasında olmadığım için vallahi üzgünüm.
Estağfurullah.
İnşallah bir dahakine bekleriz inşallah.
Müslüm Yılmaz, gene de sağ olasın, telefonla bağlandın, aramıza katıldın. Müslüm Yılmaz da hemşerimiz, değerli bir sanatçı kardeşimiz. O da bugün bu sıra gecesi ekibinde olacaktı.
Allah razı olsun.
Çok güzel bir ses, çok güzel hoyratlar okur. Ama maalesef işte hastalığından dolayı aramızda katılamadı. Bunu zaten belirtmiştim.
Sıra gecesi ekibinde olacaktı, sırasını savmadı ama.
Geçmiş olsun kardeş ya.
Daha inşallah başka
Ya işte kısmet bir dahakine inşallah.
İnşallah.
adı üstünde sıra gecesi, bir daha sırası vardır muhakkak bunun.
İnşallah.
Değil mi?
Gerçekten kendisi de yani çok...
Ben buradan değerli başkanımıza da selamlarımı sunuyorum. Hocam kendisi çok kaliteli, çok sevdiğimiz bir büyüğümüzdür, abimizdir.
Aleykümselam. Geçmiş olsun. Allah razı olsun.
Ve Avrupa'da gerçekten bu etkinliklerde hep ön ayak oluyor. Kasım kardeşim de aynı şekilde.
Eyvallah abi, baş tacısın.
Ve hocam sizi de ayrıyeten kutluyorum. Dedik ya, babamız Adem, anamız Havva, gerisi hepsi hava.
Evet.
Eyvallah.
Bizler gerçekten kardeşiz. Yani Anadolu'nun bütün mozaiklerini siz bu programınızda topluyorsunuz. Önemli olan kardeşliğimizdir, birliğimiz, bütünlüğümüzdür. Ve biz
Aynen öyle.
Allah razı olsun.
de bu yüzden ben şahsım orada o atmosferi sanki gerçekten sizlerle beraber soluyorum. Tüm hastalarımıza şifa diliyorum çünkü vaktiniz kısıtlı, ben hemen ardı ardına ediyorum.
Amin.
Beni mazur görün. Recep Ustam'a selamlarımı, Umut kardeşime, Talat kardeşime, Sazlara da, Fevzi kardeşime de saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah.
Sağ olasın, eyvallah baba.
İnşallah bir dahakinde hocam ben de aranızda bir köşede bile ufacık bir bana da yer verirseniz
Estağfurullah.
Memnuniyetle.
İnşallah
bulunacağım.
Memnuniyet.
bekleriz.
Müslüm seni görmek isterim bir dahakine.
Bizim
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim kardeşim.
Geçmiş olsun bu arada.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Teşekkürler.
eyvallah. Renk
Allah şifa versin
Sizlere iyi
kattınız.
kardeş.
programlar diliyorum.
Sağ
Allah
Allah razı
olasın, Allah
razı olsun.
olsun.
Sağ olasın.
razı olsun Müslüm Yılmaz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Saygılar, iyi akşamlar.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet. Fatih Ayan kardeşim yazmış. Ne güzel bir manzara diyor. Bizi de dualarınızda eksik etmeyin diyor. Tüm Ayan ailesine dua bekliyoruz diyor. Rabbim gönüllerinde ne varsa versin. Bir telefon daha varmış. Ne bu ya? Telefona mı çalışıyoruz? Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dursun Sözen.
Hoş geldin benim kaynana.
Alo.
Evet.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Hayırlı akşamlar. Programınız hayırlı mübarek olsun.
Allah razı olsun anneciğim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Nasıl?
Ben iyiyim. Teşekkür ediyorum.
Program nasıl?
Çok güzel, çok şahane.
Mehmet Emin abi nasıl?
Zaten o bir numara.
Öbürleri nasıl?
<laughs> Zaten sen öyle şanslı adamsın ki yanında öyle gururumuz oturuyor ya.
Kim? Ben mi? Mehmet Emin abi.
Kardeşim.
Efendim?
Kimden bahsediyoruz?
Mehmet Emin'den.
He.
<laughs> Ben onu çok seviyorum ya.
Ben kaynananın da amcam kızı, Allah razı olsun.
O benim damadımdır, amcam oğlumdur. Gurur kaynağımızdır, Şanlıurfalıdır, Urfa Dernek Başkanı'dır.
Ben de kendimi anladım. Eyvallah. Biz de çok seviyoruz kendisini.
Siz de iyisiniz inşallah. Sizin de yanınızda falan oturuyor.
Allah razı olsun. Eyvallah. Allah razı olsun.
Kadir dayımıza da selam söylüyoruz.
Sağ olasınız.
Dursun Abdülkadir dayımın ellerinden öpüyorum.
Aleykümselam.
İsterdik o da bizim aramızda olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Yani
Valla o da gelecekti zaten. Bir işi çıktı gelmedi. İstiyordu gelmesi oraya aslında.
çok selamlarımızı söylüyoruz.
Kısmet.
Eyvallah. Selam gönderiyoruz.
Biz de çok herkese selam gönderiyoruz. Herkese selam söyleyin. Çok memnun olduk.
Aleykümselam.
Çok güzel oldu. Çok şahane oldu.
Devamı gelsin mi?
<clears throat> Efendim?
Devamı gelsin mi? Devam edelim mi haftaya da, öbür haftaya da, öbür haftalarda?
İnşallah.
Sıra gecesi hep peş peşe devam ettirelim inşallah, değil mi?
İnşallah. Vallahi çok şahane. Gerçekten yani çok güzel. Anlatılacak gibi değil yani.
Vallahi biz de bayıldık programa.
Güzelliği.
Çiğ köfteye, lahmacuna, baklavaya. Hani biz her hafta böyle bir ziyafet olsun isteriz yani.
Afiyet şeker olsun. Ben de şimdi buradan 2 sene önce amcam da katılmış telefona Türkiye'den. Hacı Numan Süzen. Maalesef birkaç ay önce onu kaybettik. En büyük amcamız ya daha doğrusu en son amcamızdı.
İnna lillahi ve inna ileyhi.
Buradan bütün Müslümanların ölmüşlerine rahmet diliyoruz.
Amin.
Amcama ve babama, diğer amcalarıma da inşallah. Ondan maalesef kaybettik. Amcalar kalmadı artık.
Allah rahmet eylesin.
O katılmıştı 2 sene önce, renk katmıştı. Allah gani gani rahmet eylesin inşallah.
Amin.
Bütün ölmüşlerimize ona da.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin. Başkanım son söyleyeceğim bir şey var mı yok mu? Susma hakkında kullanabilirsin. <laughs> Ama biz susturmuyoruz insanları.
Hemen bir dakika bizim Urfa'daki Şeyhanlı aşiretine, amcam oğullarına, oradaki bacılarım, kardeşlerim, Süleyman abim, hepsine saygı selamlarımı iletiyorum. Karageçililere, Badıllara, Mendanlara ve ismini sayalım çünkü bunlar bizim akraba aşiretlerimiz. Hepsine buradan saygı selamımızı iletiyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun. Ferit Tura kardeşim, abim neyse yaşını bilmediğim için. Selamünaleyküm hocam, iyi program dilerim. Mümkünse Yakma Ya Rabbi ilahisini seslendirirseniz teşekkür eder. Tüm ekibine saygı selamlarımı iletmenizi dileğimle diyor. Konuklarınıza selamlar demiş.
Ayrıca hemen duyurusunu da yapalım. Haftaya biliyorsunuz Muhsin Yazıcıoğlu özel programımız olacak. Buraya da inşallah davetlisiniz. Buraya bugün beğeni tuşuna basarak Türkan Özen, Muhammed Gölbaşı, Ramazan Başar, Muhammed Gölbaşı da Sivas'tan selam iletiyor. Turap Vurgun, Zehra Ömür, Cennetimsin yakma beni diyor. Gökhan Göktaş, Atanur Dündar, Kadriye Koç, Ferit Tura, Esra Tuna ve Mürsel Namlı abimizin de selamı var. Mest olduk diyorlar bu cemaate, bu cemiyete. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ecdadımızdan biz böyle gördük. Biz bunu da Allah'ın izniyle kardeşlik havasında, ümmet bilinciyle devam ettireceğiz. Bu muhabbete can kurban.
İnşallah.
Ülkemizde esen o güzel rüzgara buradan da Avrupa'dan da bir şeyler katabildiysek ne mutlu bize. Çanakkale ruhu bitmeyecek. Çanakkale'de Urfalı da vardı, Sivaslı da vardı. Kırıkkale'den, Kırklareli'nden, yurdun her bir tarafından şehit düşen dedelerimiz vardı. Hepsi de bu kardeşlik için, bu birlik için canlarını verdi. Biz de Çanakkale içinde Aynalı Çarşı diye bitireceğiz. Ben bugün buraya katılan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Bizi saydı, kilometrelere bakmadılar. 400 kilometre yol geldiler. Biz birkaç bin kilometre yol yaptık, bu başka da bizim zaten işimiz. Allah'a emanet olun. Bize dua edin, dua edin. Cenab-ı Allah ülkemize daha güzel günler nasip etsin. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.